Evet. Burası proje alanımız. Bir kadın. Neden bu şekilde isimlendirildiğini zaten anlamak güç değil. Erkek tarafı, dişi tarafı. Şimdi size geçmeleri nasıl açılacağını göstereceğim. Bunu kullanacağımız tüm ağaçlara uygulamamız gerekiyor. Ağacımızın, kerestemizin kenarı bozuk. Bir kenarını önce belli ediyor.
Vida da olacak abi. Tutkal da olacak. E, geçme de olacak. Yani bunun olması gereken şekli budur.
Böyle emprenya havuzu yapıyorsunuz. Bunu bunun içine bandırıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar selamlar. Ee, ben aslında dek döşemesiyle ilgili e, bir video çekmiştim. Çektiğimi zannetmiştim. Ama cihaz kayıt almamış. O yüzden de kendi kendime konuşmuşum. Ee, sonradan fark ettim. Allah'tan iki üç sıra eksiğimiz kalmıştı buradaki. Size bunu gösterecek fırsatımız oldu döşemeler bitmeden. Şimdi dek dediğimiz aralarında boşluklar olan su tahliyesi için dış mekanda, balkon, veranda imalatında kullanılan bir malzeme. Bunun bağlantı aparatları var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir bağlantı aparatı var. Bu bağlantı aparatlarıyla sıkıştırılıp montajı yapılır. Bu bağlantı aparatı buraya yerleştirilir, vidalanır. Bir sonraki de bunun şu tırnağına girer. Bak, profilden bakınca şöyle bir şey bu. Vida yeri var. O tırnağına girer. Böyle vidalanır bu. Bunları yaparken her sıranın öncesinde şöyle ufak bir tutkal sürmenizi, ufak tutkal sürmenizi tavsiye ederim. Birincisi bu. İkincisi, bunlarda ek yerleri, bir tanesinin ek yeriyle öbürünün ek yeri aynı yere, aynı karkasa denk getirilmez hiçbir zaman. Geldiniz, bakın, takip edelim. Görünüyor mu? Ek yeri, ek yeri, ek yeri. Aralarda boşluk. Yine aynı şekilde, aynı şekilde. Bu şekilde desen oluşturursanız güzel olur ve e, zayıflık noktalarını yaymış olursunuz yapı üzerinde. Yani e, mukavemeti eşit e, şey yapmış olursunuz. Homojen bir dağılım olmuş olur. Şimdi dek ağaçlarının da şöyle profilden kesik parçalarımızdan göstereyim. Birkaç farklı profilde, tipte, tarzda olanı var. Bunun daha dar olanı var. Daha e, geniş olanı var. İncesi var, kalını var. E, plastik aparatla monte edilen kanalı olanı var. E, şey olanı var. Metal aparatla olanı var. Aparatsız üstten vidalanacak gibi olanı da var. Üstü tırtıklı olanı var. Düz olanı var. Şöyle bir şey. Bunun şu sivri tarafı, daha e, yuvarlak pah gibi pahı olan tarafı üstü, şurası altı. Buna şu aparat, şu aparat şöyle geliyor.
Şöyle koyalım. Şöyle gü- güneş olan yerinden göstereyim. Şu delik yeri var. Bu aparatı böyle buna takıyorsunuz. Bir sonraki de geliyor buna sıkışıyor. Böyle bir şey oluyor. Şöyle oluyor yani aralar. Arkadaşlar. Bir de tutkalda sıkarsanız güzel olur. Sıkmasanız da oluyor tutkal. Fakat niye sıkmayalım? Ee, dek meselesi bu şekilde. Şimdi az önce üst kat balkonundaydık. Şimdi alt kat balkonundayız. Bunun aşağıya vuran gölgesi de böyle oluyor. Şöyle bir gölgesi oluyor. Ee, burayı döşemiştik zaten. De bir yandan çatı merteklerimizin imalatı yapılıyor. Ee, gölge diye onu buraya çektik. Buradan yukarıya uzatması da kolay olacak. Aşağıda bu kadar büyük parçayı birleştirsek yukarı çıkarmak zor olacaktı. Ee, parçalar halinde çıkardık, birleştirdik. Şimdi <clears throat> dekle ilgili bir başka şey. Burası tam döşendiği için yukarıda da gerçi onu şey yaptı ama şunlar, bakın şu ayaklar, şu ayaklar ee, başka bir yere bağlı olmadığından sadece şunlarla, şurada gördüğünüz karkaslarla ana yapıya bağlıydı. Ana yapıya bağlı olduğu için ana yapı sabit, fakat bunlar böyle böyle oynayabilir durumdaydı. İlk başta bunun üzerinde yürümek bile bayağı bir zordu. Bunlar döşendikçe, çakıldıkça o sallantıyı kesiyor. Olayı o biraz. Yani bunun e, bir satıh gibi düşünün. E, yani şöyle şu köşeden şu köşeye bir çapraz atıyorum ağaç vidalaya vidalaya gitseydik o da tutacaktı. Öyle düşünün. Gönyeye alıyor, satıh haline getirdiği için burası artık oynamaz bir yapı oluyor. Ben şu an üzerinde ileri geri hareket ediyorum. İlk başta olsa bu çok şiddetli sallanıyordu. Böyle git gel sallantı oluyordu veya şey oluyordu. Şimdi zıplıyorum, hiçbir şey olmuyor. Bu bunu sağlıyor biraz da.